Bak. Kuzu kuzu. Bu bak çiğ yerim bunu bak. Çiğ yerim ya, mis mis. Spor camiasının başının belası hater dallamalarına gelsin. Adamlar takmış bize. Yediğimize, içtiğimize kafayı bozmuşlar. Neymiş efendim? Çok zenginmişiz de her gün et yiyormuşuz da yumurta yiyormuşuz da bilmem neymişiz de. Şimdi bu sivrisinek beyinli hamam böceği akıllı dallamalara görsel olarak anlatıyorum ki anlasınlar, kafalarına girsin. Arkadaşlar bakın, bu somon balığı. Bu somon balığı Carrefour'da kampanya var, 190 TL. Bak kuzu kuzu. Bunu var ya çiğ yerim. Dünyanın en değerli protein ve yağ kaynağına sahip bu. Bak çiğ yerim bunu bak. Çiğ yerim ya. Yumurta. Pazarda kolisi bunun 140 TL. Bunlar bana bir hafta gidiyor. Şimdi gelelim. Sevgili kardeşim, ben sigara içmiyorum. Alkol kullanmıyorum. Gece hayatım yok. Kulüplerde partilemiyorum. Senin o yediğin hücrelerine ve bedenine tamamen zararlı zehir maddeler, pizzalar, hamburgerler, hamur içleri, şekerler, işlenmiş etler, pastalar, poğaçalar, börekler, gofretler, çikolatalar, şunlar bunlar. Benim hayatımda bunların hiçbiri yok. Şımarık değilim. Sadece ihtiyacım olduğunda kıyafet alıyorum. Tek masrafım işte bu. Maliyetini de sizlere açıkladım. Biz lüks beslenmiyoruz. Bizim çok masrafımız da yok. Sadece akıllı besleniyoruz, bilinçli besleniyoruz ve hücrelerimizi besleniyoruz. Vücudumuz için, kaslarımız için besleniyoruz bu şekilde. Eğer bu şekilde beslenip diğer ıvır zıvır bütün kötü alışkanlıklarını çöpe atarsan inan ki daha kâra geçeceksin. Tamam mı dallama kardeşim? Bu da görsel olarak anlattığım beynine girsin. Hadi bakalım, kolay gelsin. Boom.